Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. <clears throat> Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Teşekkür ediyorum. Ben iyiyim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Evet, bir süreden beri bir konu, bir soru yayınlarını yapamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnşallah bu haftadan sonra yine her hafta düzenli olarak yapmaya devam edeceğim. Merak etmeyin, programıma göre bir konu, bir soruda düzenlemem gereken tüm konular için sizlere bu canlı soru çözümleri yapılacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Tabii bu işin zaten sırrı bu sevgili arkadaşlar. Bol soru çözmekte. İnşallah, inşallah olacak, güzel olacak. 27 soruda 3 yanlış kötü değil. PDR de olacak inşallah. Genel tekrar da yapacağız inşallah. Merak etmeyin. Estağfurullah, estağfurullah. Arkadaşlar önce soru bankalarını çözeceksiniz. Çünkü soru bankalarında malumunuz konu konu gidiyor. Soru bankalarını çözmeyi bitirdikten sonra da ders bazında deneme sınavı çözeceksiniz. Süreç o şekilde işliyor. Önce adını söyleyin, soru bankaları, ardından da deneme çözeceksiniz arkadaşlar.
Evet. Değerli arkadaşlarım, şimdi müsaadenizle bugünkü sorumuzu paylaşalım. Evet, müsaadenizle bugünkü sorumuzu paylaşalım. Bugün kısa bir konu, bir soruda kısa bir birlikteliğimiz olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. İlk sorumuzu bir yöneltelim arkadaşlar. Soruyu okuyun lütfen. Kohlberg, ahlak gelişiminin bilişsel gelişime paralel olduğunu, ancak bunun tersinin doğru olmadığını savunmuştur. Bu bakış açısına göre ahlaki açıdan kişiler arası uyum evresine ulaşmış bir kişi en az hangi bilişsel düzeye sahiptir? Sorumuz bu arkadaşlar. Ne diyor? Kişiler arası uyum evresine ulaşmış bir kişi en az hangi bilişsel düzeye sahiptir? Sorumuz bu. Duyusal motor, işlem öncesi, sembolik, sezgisel, somut işlemler ve soyut işlemler şeklinde soru karşımıza çıkıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, gelelim bu sorunun çözüm kısmına. Arkadaşlarım, önce şunu sakın aklınızdan çıkartmayın. Bakın ben bu yıl sınavda buna benzer bir soru beklediğim için sık sık bu konuları değerlendirmeye alıyorum. Lütfen bunu aklınızın bir köşesine yazın sevgili arkadaşlar. Kohlberg'in düşüncesi neydi? Ahlak gelişimi bilişsel gelişime paraleldir. Ama bunun tersi doğru değildir. Yani mantık şöyle çalışır. Bir insanın ahlaki basamaklarda ilerleyebilmesi için, bakın ahlaki basamaklarda ilerleyebilmesi için öncelikle bilişsel olarak ilerlemiş olması gerekir. Ve sevgili arkadaşlar, bunun tersi doğru değildir. Ne demeye çalışıyorum? Şöyle düşünün olayı. Bir insan soyut düşünüyor. Yani bilişsel olarak ulaşılabilecek en son noktada. Ama bu durum insanın üst düzey ahlaka sahip olduğunu garanti etmez sevgili arkadaşlar. Bakın ne diyorum? İyi dinleyin lütfen. Evet, şu yorumlarımızı çok kısa bir kapatalım. Kısa bir kapatalım. Bakın arkadaşlar, buradaki ifade şu. İyi dinleyin lütfen. Bir insan soyut dönemde bu durum bu insanın üst düzey ahlaka sahip olduğunu göstermez.
Ama bir insan üst düzey ahlaka sahipse kesinlikle soyut düşünüyordur. Çünkü Kohlberg'in tezi bu. Ahlak gelişimi bilişsel gelişime paraleldir. Ama bunun tersi doğru değildir. Yani ne söylemeye çalışıyor? Son kez söylüyorum. Bir insanın ahlaki basamaklarda ilerleyebilmesi için önce bilişsel olarak ilerlemesi gerekir. Ama bilişsel ilerleme tek başına ahlaki ilerleme için yeterli değildir diyor. Şimdi sorunun çözüm kısmına geçelim arkadaşlar. Sorunun çözüm kısmına geçelim. Bu az sonra ekrana yansıtacak olduğum şablonu unutmayın. Mümkünse bir ekran görüntüsü mü alıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Elinizin altında bulunsun sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, şu ifade. Bir kişinin ahlaki açıdan ilerleyebilmesi için bilişsel gelişim ön koşuldur. Bu açıdan bakıldığında dikkat edin, gelenek öncesi dönem yani itaat ceza ve saf çıkarcılık için bir çocuğun işlem öncesi dönemde olması yeterlidir. Ama bir kişinin geleneksel döneme ulaşabilmesi için en az somut düşünüyor olması gerekir. Yani kişiler arası uyum ahlakı ya da kanun düzen ahlakı için kişinin en az somut düşünüyor olması gerekir. Gelenek sonrası dönem için yani sosyal sözleşme ya da evrensel ahlaka ulaşması için soyut düşünüyor olması gerekir arkadaşlar. Lütfen buradaki şablonu unutmayın. Neden unutmayın? Bakın sevgili arkadaşlar, neden unutmamanız gerektiğini size şöyle anlatayım. Sınavda karşınıza şöyle bir soru gelebilir. Derler ki, Kohlberg'in ahlak gelişim kuramına göre sosyal sözleşme evresindeki ya da evrensel ahlaka sahip bir insan için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ya da hangisi söylenebilir tarzı bir soru gelir mesela sınavda karşınıza. Ve seçeneklere şöyle bir şey koyarlar. Derler ki en az soyut dönemdedir. Hemen düşüneceksiniz. Kişi hangi ahlaki evredeymiş? Sosyal sözleşme ya da evrensel ahlak. Unutma. Sosyal sözleşme ya da evrensel ahlak için en az soyut düşünme gerekir. Ya da kişiler arası uyum, kanun düzen için en az somut düşünme gerekir. İtaat ceza, saf çıkarcılık içinse işlem öncesi dönem yeterlidir arkadaşlar. Daha fazlasına gerek yoktur.
Peki bu durum, yine soruyorum. Soyut düşünen bir insanın üst düzey ahlaka sahip olduğunu gösterir mi? Hayır. Neden? Çünkü tersi doğru değildir. O halde son kez tekrarlayalım. Bir insan üst düzey ahlaka sahipse kesinlikle soyut düşünüyordur. Ama soyut düşünen bütün insanlar üst düzey ahlaka sahiptir diyemezsiniz arkadaşlar. Ben bugün ikinci bir soruyu da yansıtacağım size sevgili arkadaşlar. Bu da Kohlberg'in kuramına yöneltilen eleştirilerle ilgili olacak. Hadi bir de buna bakalım. Size bununla da ilgili söyleyecek olduğum birkaç şey var arkadaşlar. Sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Kohlberg'in kuramına yöneltilen eleştirilerden biri değildir? A. Dönemler ve evreler evrensel bir sırayla ortaya çıkar. B. Kadınların ahlaki düzeyleri erkeklerin biraz gerisinde kalır. C. İnsanların açıklamalarıyla gerçek davranışları birbirinden farklı olabilir. D. Ahlak gelişimi için bilişsel gelişim ön koşuldur. E. Az sayıda insan evrensel ahlaka ulaşabilir. Soru kökünü bir daha okuyun. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Kohlberg'in kuramına yöneltilen eleştirilerden biri değildir diye soruyor arkadaşlar. Şöyle bir daha baktınız, cevabınızı bulduğunuzu umuyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi sohbetimize geçelim. Arkadaşlar bakın. Kohlberg'in kuramı pek çok açıdan eleştirilmiş bir kuramdır. Mesela Kohlberg'in kuramına yöneltilen en önemli eleştirilerde Kohlberg'in aynı zamanda yüksek lisanstan öğrencisi olan Gilligan yatar. Dediğim gibi Gilligan Kohlberg'in öğrencisi, laf aramızda aynı zamanda sevgilisidir. Kohlberg'e yönelik en önemli eleştirileri yapan kişi de Gilligan'dır sevgili arkadaşlar. Peki neden eleştirmiştir Kohlberg'i? Birinci eleştiri sebebi şudur. Der ki, Kohlberg dönemlerin ve evrelerin evrensel bir sırayla ortaya çıktığını söylüyor. Ama elinde bunun için yeterli çalışma, yeterli veri yok der. Yani Kohlberg diyordu ya, dönemler ve evreler evrensel bir sırayla ortaya çıkar. Gilligan bunun doğru olmayabileceğini söylüyor. Eksiktir diyor. Daha fazla çalışma yapması gerekirdi bunu söyleyebilmesi için diyor. 2. Elbette en çok eleştirdiği noktalardan birisi de kadınların ahlaki düzeylerinin erkeklerin biraz gerisinde kaldığı meselesidir. Gilligan der ki, kadınların ahlaki düzeyleri kesinlikle erkeklerin gerisinde falan değiller. Pek çok kadının kişiler arası uyum, yani iyi çocuk evresinde kalmış gibi gözükmesinin sebebi kadının ahlaki açıdan yetersizliği değil, toplumun kadına yüklediği misyondur der. Çok da haklıdır sevgili arkadaşlar. Bakın, çok da haklıdır. Neden haklıdır size anlatayım. Tabii ki de bu farklı coğrafyalarda, farklı şekillerde düşünülebilir ama şöyle bir gerçeklik vardır. Misal, iki hanımefendi ellerinde sigara içerek yolda yürüyorlar. Ya da iki hanımefendi yolda kahkaha atarak yürüyorlar. Maalesef özellikle de toplumsal baskının daha yoğun olduğu yörelerde yaşayan bölgelerde kadınların bu davranışları, affınıza sığınarak söylüyorum, hafif meşrep bir davranış olmakla itham edilebilir. Zira kadın sokakta sigara içmez. Kadın yolda neymiş efendim öyle gülerek yürür müymüş? Bu davranışlar çevre tarafından ayıplanan davranışlardır. Ama iki erkek eline sigara alıp yolda içerek yürüse hiç kimse bir şey demez. Dikkat edin. Ya da iki erkek yolda gülerek gitse insanlar en fazla bakarlar, niye gülüyorlar lan bunlar bu kadar falan derler. Yani ayıplanmazlar. İşte Gilligan bunu anlatmaya çalışıyor. Gilligan diyor ki bak kardeşim diyor. Toplumun diyor kadına yüklediği bir misyon var diyor. Toplumun diyor kadından bir beklentisi var diyor. Kadın bu misyon sebebiyle böyle gözüküyor diyor. Yoksa kadının ahlaki düzeyi erkeğin gerisinde falan değildir diyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü nokta çok önemli bir nokta sevgili arkadaşlar. İyi dinleyin bunu. Kohlberg tüm bu ahlaki dönemleri, evreleri acaba nasıl buldu sevgili arkadaşlar? Hiç düşündünüz mü? Aslına bakarsanız Kohlberg ahlaki değerlendirmelerinde, iyi dinleyin, gerçek hayat hikayeleri kullanmamıştır. Kohlberg'in elinde bazı hikayeler vardır. En meşhuru bu eczacının hikayesidir. Duymuşsunuzdur. Hani adamın eşi ölümcül bir kansere yakalanır, ölmek üzeredir. Tüm tedavi yolları tükenmiştir. Bir eczacının kendi ürettiği ilaç vardır. Bu ilaç bu kansere çözüm olacaktır ama adamın bu ilacı satın alacak kadar parası yoktur. Adam da gider en sonunda bu ilacı çalar. İşte Kohlberg sorar, adam haklı mı haksız mı ve neden diye sorar. Kohlberg'in bunun gibi 9 farklı hikayesi var. Bazı kaynaklar 6 der, bazıları 9 der. 9 farklı hikayesi var. Kohlberg ne yapıyor biliyor musunuz? Size bu hikayeyi okuyor. Sonra bu kişinin davranışı doğru mu yanlış mı diye soruyor. Sonra neden diye soruyor. Ve verdiğiniz cevaba göre sizin ahlaki evrenizi belirliyor. Gilligan buna da karşı çıkar. Der ki bak kardeşim der. İnsanların söyledikleriyle gerçek hayatta bu durumla karşılaşmaları halinde yapacakları aynı olmayabilir der. Bir kez daha haklıdır. Çünkü maalesef insanların söylemleriyle davranışları hem de genellikle tutarlı değildir. Bakın ne diyorum, maalesef diyorum ama insanların söylemleriyle gerçek hayattaki davranışları maalesef diyorum ama çok da tutarlı değildir sevgili arkadaşlar. Yani bir kez daha Gilligan haklıdır. İnsanların açıklamalarıyla gerçek davranışları farklı olabilir. Bu nedenle Kohlberg'in kullandığı araştırma yöntemi çok da sağlıklı bir araştırma yöntemi değildir arkadaşlar. Bir başka nokta, Kohlberg ne diyordu? Çok az sayıda insan evrensel ahlaka ulaşabilir diyordu. Hatta bu az sayıda insan derken nelerden söz ediyordu? Peygamberler, ermişler, dervişler, büyük idealistlerden söz ediyordu. Yani Kohlberg'e göre evrensel ahlaka ulaşabilecek insan sayısı çok çok azdır sevgili arkadaşlar. Gilligan buna da karşı çıkar. Hayır der. Evrensel ahlaka ulaşabilen insan sayısı çok az falan değildir der. Kadınlı erkekli pek çok insan rahatlıkla evrensel ahlaka ulaşabilir der. Tabii Gilligan'a şu soruyu sorarlar. İyi de Gilligan, böyle diyorsun ama durum pek de böyle gözükmüyor. Bunu nasıl açıklayacaksın derler. İşte tam bu noktada Gilligan bir kez daha Kohlberg'in araştırma yöntemini eleştirir. Der ki bakın der. Kohlberg'in araştırmalarında kullandığı hikayeler çok büyük ahlaki ikilemler içeriyor. Yani gerçek hayatta karşılaşılması pek de mümkün olmayacak ikilemler barındırıyor der. Şimdi size bunlardan birini anlatacağım ve yorumu açacağım. Sizden cevap isteyeceğim. Dinleyin lütfen. Ve rica ediyorum söylediğim şey dışında bir cevap vermeyin. Rica ediyorum bekleyin. Şimdi hikayenin birisi şu. Siz bir itfaiye memurusunuz. Bir yangın ihbarı alıyorsunuz. İhbarın olduğu yere gidiyorsunuz. İhbarın olduğu yere gidiyorsunuz. Yanan sizin eviniz. Ve çocuğunuz balkonda. Anne, baba beni kurtar diye ağlıyor. Fakat yangın yandaki binaya da sıçramış. Yandaki bina kimsesiz çocukların kaldığı bir yurt sevgili arkadaşlar. 40 tane çocuk, 40 tane çocuk çatıya çıkmış. Bunlar annesiz babasız çocuklar. Bakın bunlar annesiz babasız çocuklar. Ağlıyorlar, amca, teyze bizi kurtar diye ağlıyorlar.
Ve siz bir itfaiye memuru olarak, şöyle bir durum var. Sadece bir yere müdahale edebileceksiniz. Yani önce hangisine müdahale ederseniz oradaki kurtulacak. Diğerleri kurtulamayacak. Ve soru. Bir kişi kendi evladınızı mı kurtarırsınız? Ama dikkat edin, böyle bir durumda oradaki 40 tane çocuğun yanarak ölümünü izleyeceksiniz. Ya da oradaki 40 çocuğu kurtaracaksınız ama kendi çocuğunuzun yanarak ölümünü izleyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Ne yaparsınız diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, tabii ki de insanlar böyle bir durumla karşılaştığında ve hatta bence doğal olarak kendi evladım ifadesini kullanıyor. Peki siz kendi evladınızı kurtarırsanız ahlaki açıdan hangi evrede olursunuz? Cevap: kişiler arası uyum. Yani iyi çocuk evresinde olursunuz. Neden sevgili arkadaşlar? Çünkü kişiler arası uyum evresindeki birey davranışları eşi için, akrabası için, çocuğu için, komşusu için, dostu için, yani tanıdığı bildiği insanlar için yapar. Bakınız hangi dönemde kaldınız? Geleneksel dönemde kaldınız. Dikkat edin arkadaşlar. Ahlaki açıdan geleneksel dönemde kaldınız. İşte Gilligan diyor ki, ya Kohlberg yapma diyor. Yapma diyor. Bir insan diyor, gerçek hayatta böyle bir durumla karşılaşma ihtimali nedir diyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyor. Senin diyor hikayelerin gerçek hayatta insanların karşılaşma ihtimali olmayan şeyler diyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yani sen yanlış bir yöntem kullanıyorsun diyor. Gel diyor soruyu biraz değiştirelim diyor. Lütfen iyi dinleyin arkadaşlar. Bak lütfen dinleyin. Boş verin, bir şeyler yazacağım diye uğraşmayın. Dinleyin. Soruyu biraz değiştirelim. Soruyu biraz değiştirelim. Bir gün yolda yürüyorsunuz. Bir gün yolda yürüyorsunuz. Hiç tanımadığınız bir çocuğun, hiç tanımadığınız bir çocuğun yürürken ayağının takıldığını ve denize düştüğünü gördünüz. Çocuk çırpınıyor. Boğulmak üzere. Bakın çocuk çırpınıyor. Boğulmak üzere sevgili arkadaşlar. Ve soru. Hiç tanımadığınız bir çocuğu kurtarabilmek için orada denize atlar mısınız? Sonuçta denize atlarsanız bir ihtimal sizin de sonuçta yaşamınız tehdit altına girecek. Hiç tanımadığınız bir çocuk için bunu yapar mısınız diye soruyor. Yani boğulmak üzere olan bir çocuğu, boğulmak üzere olan bir çocuğu denize atlayıp kurtarmaya çalışır mısınız? Bakın soru biraz değiştiğinde pek çok insan elbette yaparım hocam, niye yapmayayım ki diyor.
Bakın dikkat edin. Elbette yaparım hocam, niye yapmayayım ki diyor pek çok insan. Dikkat edin. İşin şekli değişti. Bakın şimdi evrensel ahlak oldunuz. Çünkü siz o çocuğu bir ödül almak için değil, birine yaranmak için değil, göreviniz olduğu için değil, sadece o çocuğu kurtarmak için denize atladınız. Bakın evrensel ahlak oldunuz. Az önce kişiler arası uyum evresindeydiniz. Ama bakın şimdi evrensel ahlak oldunuz. Peki soru. Bu iki örnekten hangisiyle karşılaşma olasılığınız gündelik hayatta daha fazla? Bir itfaiye memurusun. Yok efendime söyleyeyim yanan senin evin. Bir çocuk var, öbür tarafta 40 çocuk var. Sadece birine müdahale edebiliyor. Ya yapma arkadaşım ya. Yani bir insan böyle bir <laughs> olayla karşılaşma ihtimali neredeyse sıfırdır. Neredeyse sıfırdır sevgili arkadaşlar. Ama deniz gibi bir olayla karşılaşma ihtimali çok yüksektir. Yani çok yüksek derken diğerine göre çok daha yüksek bir ihtimaldir. İşte Gilligan da diyor ki eğer hikayeleri diyor gerçek hayattan örnekler şeklinde ortaya koyarsanız pek çok insanın evrensel ahlakta olduğunu siz de görürsünüz diyor arkadaşlar. O halde şimdi gelin tekrar bakalım, soruya bakalım. Soru neydi? Hangisi Kohlberg'in kuramına yöneltilen eleştirilerden biri değildir diye soruluyordu. Gelin soruya bir daha bakalım arkadaşlar. A. Dönemler ve evreler evrensel bir sırayla ortaya çıkar. Evet, bu eleştirildi. B. Kadınların ahlaki düzeyleri erkeklerin biraz gerisinde kalır. Evet, bu da eleştirildi. C. İnsanların açıklamalarıyla gerçek davranışları birbirinden farklı olabilir. Evet, bu da eleştirildi. E. Çok az sayıda insan evrensel ahlaka ulaşabilir. Evet, bu da eleştirildi. Ama ahlak gelişimi için bilişsel gelişim ön koşuldur düşüncesi eleştirilmemiştir sevgili arkadaşlar. D seçeneğindeki ifade eleştirilmemiştir. Neden eleştirilmemiştir? Çünkü öyledir. Bir insanın, dikkat edin, ahlaki basamaklarda ilerleyebilmesi için zihinsel olarak gelişmesi hep ön koşuldur arkadaşlar. İnsan zihinsel olarak, evet D'yi de D'deki ifadeyi Piaget de söyler, Kohlberg de söyler. Zaten Kohlberg Piaget'in kuramının devamını oluşturmuştur. Yani Kohlberg'in kuramında da köken Piaget'dir. Ve bu ifade eleştirilmemiştir. Tekrar ediyorum. Ne olmamıştır? Eleştirilmemiştir sevgili arkadaşlar. Tamam.
Bu ifade eleştirilmemiştir. Aklınızda bulunsun. Evet arkadaşlar, bak bugün iki tane soru sizlere yansıttım. Dikkat edin, her ikisi de teknik bilgilerdi. Önümüzdeki hafta teknik değil sevgili arkadaşlar, örnek olaylar üzerinden evre bulacağız. Bu hafta sizlerle dediğim gibi neydi arkadaşlarım? Sadece teknik kurallar hakkında bilgileri yansıttım. Şimdi böyle ekran görüntüsü falan almak isterseniz bir kez daha şu soruları yansıtıyorum. Bakın bu soruda hangisi eleştirilerden biri değildir sorusu vardı. Cevap D seçeneği. Ahlak gelişimi için bilişsel gelişim ön koşuldur ifadesi eleştirilmemiştir. Bir de şu soruya bakalım. Kohlberg ahlak gelişiminin bilişsel gelişime paralel olduğunu ancak bunun tersinin doğru olmadığını savunur. Buna göre kişiler arası uyum için en az hangi düzey gerekir? Bu sorunun cevabı da D seçeneğiydi. Yani somut işlemler dönemiydi. Yani hatta şunu da aklınızda bulunsun. Gelenek öncesi dönem için işlem öncesi dönem yeterlidir. Geleneksel dönem için somut düşünme gerekir. Gelenek sonrası için de soyut düşünme gerekir. Aklınızın bir köşesinde bulunsun diyorum arkadaşlar. Ve müsaadenizle bugünkü bir konu bir soruyu tamamlayalım diyorum. Sizlerin yöneltmek istediği bir soru var mı arkadaşlar? Her iki soruyu da açtım sevgili arkadaşlar. Zaten şey yapacağım, kaydedeceğim. Oradan bakarsınız. Oradan bakarsınız. Sizlerin yöneltmek istediği bir soru var mı arkadaşlar? Tamam. Katılımınız için ben teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Önümüzdeki hafta dediğim gibi birkaç örnek olay üzerinden bu kez evre bulacağız. Hem Piaget'de evre bulacağız, hem Kohlberg'de evre bulacağız sevgili arkadaşlar. Evre bulacağız, tamam? Hadi çalışmaya devam edin sevgili arkadaşlarım. Yani hep dediğim gibi kendiniz için iyi bir şey yapın, çalışın arkadaşlar. Kimse için değil, anneniz için, babanız için, sevdiğiniz kişi için falan değil. Her şeyden ve herkesten önce kendiniz için çok çalışın arkadaşlar, olur mu? Lütfen kendiniz için çok çalışın. Hadi. Görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Gözlerinizden öperim arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi davranın.